Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube izlenme botu, bildiğiniz program veriyorum. Ee, indirme linkini mesela aşağıya koymuş olacağım. Kısaca size bottan bahsedeyim. Çok basit bir kurulum vardı. Tek bir setup dosya haline gelecek. Tıklayıp direktmen setup'ı kurduktan sonra hemen çalıştıracaksınız. Botumuz burada arkadaşlar. Aspire Bot diye geçmekte. Hemen açıyorum ve bu şekilde bir karşıma ekran gelmekte. Buradan ben bir kendi kanalıma geçeyim. Şu videom için mesela linkini kopyaladım. Arkadaşlar, videomun linkini kopyaladım. Aşağı geldim. Enter the U R L to visit bölümüne bu linki yapıştırdım. Videomun linkini. Diyor ki kaç kere izlensin. Şimdi size normalde bunu bomboş yollarsam kendi içindeki proxy'siyle beraber sadece yüz kişi izletebiliyor. Ama ben sizlere tam altmış beş bin tane proxy hediye edeceğim. Hepsi sağlam, hepsi internetten test edilip kullanıldı. altmış beş bin tane. Bakın son satıra geldim. Arkadaşlar altmış beş bin tane. E, tabii ki buraya altmış beş bin yazmayın. Çok uzun sürer. Çok da bilgisayarınızı yoran bir program bu arada, bilginizde olsun. E, ben buraya kaç yazayım mesela? Test amaçlı beş yüz saniye diyeyim. Hemen alttaki bölüm Delay Video Visit Seconds diyor. Kaç saniye? Bakın dakika değil, saat değil, saniye izlesin diyor. Ben videomun iki dakika izlenmesini istiyorum. Yani yüz yirmi saniye edecek. Arkadaşlar Disable Proxy modunda eğer Start Viewing derseniz kendi içindeki yüz tane proxy kullanmakta. Ama siz derseniz ki hayır, benim kendi proxy'm var, kendi proxy'lerimi kullanmak istiyorum derseniz buraya hemen gelip Select Proxy bölümünü seçebilirsiniz. Ardından buraya Add diyeceksiniz. Tek tek proxy girmenizi istiyor. Çok uzun zaman alan bir şey arkadaşlar. Aşırı uzun zaman alan bir şey. Hemen şekilde yapıyordum bir saniye. Different Proxy View seçiyorsunuz. Programı sağ tıklayın. Özellikler deyin. Dosya konumunda açın deyin. Dosya konumunda açıldığı zaman ben de şu an burada proxy altmış beş bin tane içinde var. Bu proxy'yi direktmen buraya atın. Ki ben zaten büyük ihtimalle bunu kurulmuş halde de yollayabilirim. Kurulmuş halde eğer burada altmış beş tane varsa eğer hiç bunu bile seçmeyin. Direktmen Disable Proxy deyip Start Viewing dediğimiz zaman bakın Status Viewing diyor. Viewing Completed bir. Şu an birinciye başladı. yüz yirmi saniye bunu bir kişiye izletecek. Bu arada ses yapabilir. Çünkü arka plan çalıştırıyor. Bakın başladı. Buradan kapattığınız zaman sesi de duymazsınız. Bunu aşağı alabilirsiniz. Daha hızlı izlenme istiyorsanız, bilgisayarınızın performansı yüksekse eğer programı bir, iki, üç, dört istediğiniz kadar açabilirsiniz. Size kalmış. Ve tamamen her seferinde altmış üç tane proxy var ya.
Farklı rakamlarla birbirine başlamak devam etmekte. Yani ben buna da gelip buna da başlatabilirim. İşte derim bunda da beş yüz saniye izlesin. E bunda yüz yirmi saniye değil doksan bir buçuk dakika izlesin deyip başlatabilirim. Tamamen size kalmış. Ama benim tavsiyem maksimum iki taneye geçmeyin. Süreyi üç yüz ile, özür dilerim, izlenmeyi üç yüz ile beş yüz arasında tutun. Her zaman üç yüz veya beş yüz arasında tutun. Bittikçe tekrardan başlatın. İzlenme süresi benim tavsiyem ortalama noktada tabii videonuzun uzunluğuna bağlı değişir ama beş dakikalık videonuz varsa iki dakika izletmeniz ideal. Çünkü ondan sonrası biraz spam'a düşebiliyor ve YouTube burada mesela beş yüz kere izletir bunu. Gerçekten yüz yirmi saniye. Ama yüz tanesini izler, dört yüz saniye kalır. O yüzden beş dakikalık videonuz varsa iki dakika izletin. on dakikalık videonuz varsa dört dakika izletin. dört dakikada ne yapar? iki yüz kırk saniye yapar. İndirme linkini dediğim gibi arkadaşlar aşağı veriyorum ben sizler için. Oraya tıklayarak indirebilirsiniz. Kısaltma linkiyle yollayacağım. İki tane reklam çıkar. Reklamları geçtikten sonra indirme linki sizlere gelecektir. Ee, gene proxy içine, ben proxy içine kuracağım sizin için. Direktmen kurulu hale gelsin altmış beş bin tane. Tekrar uğraşmayın onu sizler için de. Yapamayan varsa yoruma yazsın. Yapanlar da yoruma yazsın ki e, arkadaşlar hani bunun çalıştığının insanlara garantisini verebilelim. Herkese bol kazançlar, iyi günler dilerim.